Dün akşam gerçekten JASIKEVICIUS mental olarak da hazır değildi. Hem Partizan deplasmanı çok zorlu. Orada Obradovic gibi mentörü olarak gördüğü ve daha önce altında hani oyuncu olarak da görev aldığı, iyi bir dostu olarak nitelendirdiği bir kişiye karşı mücadele vermenin de bir stresi var. Takımın durumu ortada. Takım içinde yaşanan sıkıntılar var. Bunun için belki bu Belki bu transfer konusunda da onun da eli bağlı.
Hoca biraz dağılmış gibiydi değil mi? Ben öyle gördüm.
Bilemiyoruz ki. Yani hep söylenen Jasikevicius'a oyuncu gösteriyoruz, beğenmiyor diye bir şey var ama gerçekten böyle mi? Açığa kavuşmadığı için burada da net bir cümle kurmakta ben açıkçası zorlanıyorum. Hani bilemiyoruz ki Jasikevicius'un önüne gerçekten bir alternatif sunuluyor da hocamı beğenmiyor. Bunu da e, bilmediğimiz için çok da Jasikevicius'a burada şey yapmak istemiyorum ama dün akşam özelinde o biraz da sosyal medyada sanırım ben ifşa ettim.
Koç
Guduric'in yaptığı top kaybı sonrasında kenarda Guduric'in taklidini yapması, işte bu teknik faul olup oyundan atılması Jasikevicius'un da dün gece mental olarak hiç hazır olmadığını gösteriyor. Ne taktiksel olarak ne de mental anlamda dün akşam JASIKEVICIUS hiç hazır değildi. O da herhalde koçluğuna dayanamadı. Kötü koçluğuna oyundan atılmayı tercih etti demiştim hatta Twitter'da, aynı görüşümü burada da tekrarlamış.
Ya.